Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra, bugün yanımda Süheyda var. Süheyda, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Karantina nasıl gidiyor?
Karantina biraz kitap okuyarak, biraz dizi izleyerek geçmeye çalışıyor açıkçası.
Okulu özledin mi peki?
Okulu yani hiç özlemedim gibi bir şey ama arkadaşlarımı çok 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 özledim.
İnşallah bu kötü günler biter de arkadaşlarınla kavuşursunuz.
İnşallah hocam.
Bugün seninle otuz altmış doksan üçgenini origami ile elde edeceğiz. Origami hakkında bir fikrin var mı?
Yani kağıtlardan tavşan, çiçek, böyle onlar yapma değil mi?
Açıkçası kağıtlardan tavşan, çiçek yapmasını bilmiyorum. Ama origami kağıt katlama sanatı. Biz bugün seninle dediğim gibi otuz altmış doksan üçgenini elde edeceğiz. İstersen başlayalım.
Başlayalım hocam.